Aklınızı başınıza almazsanız yakında Türkçe'ye de bay bay Türkçe dersiniz. Bu yabancı dille eğitimle bilincini kaybeden, kimliğini kaybeden, feleğini şaşıran, ne olduğunu bilmeyen, atasına küfür eder hale gelen, kendi kültüründen haberdar olmayan ve haberdar olmadığı kendi kültürüne küfreden nesiller. Ondan sonra Pringle yiyen, hamburger kovalayan, pop top peşinde koşan bir insan haline gelir. Dil gönlü yüzdüren gemidir. Kişinin gönlü vardır, akıldan daha üstündür, akla yön vermesi icap eder. Fakat kişinin gönlü ne yapması gerektiğini aklına söyleyecek olan gönül. Toplumun da gönlü vardır. Toplumun gönlünün adı kültürdür. Dolayısıyla toplumun gönlünü de yüzdüren, kişinin gönlünü de yüzdüren gemi dildir.